İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Soktum bizi bu tarihe. Ah. Ah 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 ah. Neyi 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 neyi. Böyle gezinmek, buralarda gezinmek çok iyi, çok iyi, çok iyi. Baksana. Kuru toprak, her yer kuru, tas kuru. Kimse bilmez anacığım burada olduğunu. Aha. Her yer, her yer, her yerde. Oh, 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 oh. Yerler esiyor, gülüyor. Ben burada derdimi döküyorum. Beni ciddiye alan yok. Kimseye inandırıcı gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Of of. Tek başımayım burada. Beni burada kimsenin duyacağı yok. Beni burada kimsenin duyacağı yok. Kim duyacak? İnşallah beni YouTube'dan sadece Türkler izliyordur. Bulgarlar da izliyor. İnşallah kanalıma abone olursunuz.
İnşallah bir gün başarırım. Bir gün hep umudum var. Hep bir gün umudum var. Hep bir gün başaracağıma inanıyorum. Hep inanıyorum. Hasan Seyit'in Hasan demişler bana. Her ne kadar saçma gelirse gelsin size, ben bunlara emek vermişim. Kaç senedir ben 2018'den beri emek vermişim bunlara. Kusura bakmayın da ben sizin için basit gelebilir de benim yaşadıklarım hepsi gerçek. Her ne kadar kendimi çekersem çekeyim sadece ben bu videoyu, bu bölümü dertlerimi, sıkıntılarımı anlatmak için yapıyorum bugün size. Başka bir şey için değil. Yarın yapacağım size başka video. Günün biri geldiğinde yepyeni, cıgır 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 güzel bir hayat yaşayacağız. 20, 10, belki 20 yaşında olduğumda, belki bir günün birinde yeni, tertemiz, güzel bir hayat yaşayacağım. Tıpkı papatyalar gibi, seviyor sevmiyor gibi güzel bir hayat yaşayacağım. Ünlülere kendimi sevdireceğim. <laughs> Hoş bir hayat yaşayacağım. Güzel bir hayat. Kimsenin aklına gelmeyecek bir hayat. Sonunda benim olacak, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Ne hayallerim vardı. Benim ne hayallerim vardı.
<laughs> Bir de şimdi diyorsunuz, bir de ağla tam olsun. Yalandan. Hayır. Yalandan değil. Hepsi gerçek hayatta. Rüzgar var, yer var, yel. Yel. Dondum soğuktan. Neyse. Uzatmayayım. Bir gün yeniden sıkıntılarım, dertlerim olursa size video yaparım, merak etmeyin. İçimde tutmam. Yıllardır tuttuğum hayallerimi.